Merhaba arkadaşlar. Periyodik bir durum var. 3 arkadaş her seferinde kendi isimlerini birer defa yazıyorlar. O zaman her bir periyotta neler kullanıldı diye bakalım. M harfi değerli arkadaşlarım 1, 2, 3, 4 tane. E harfine baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane kullanılır. Ayrıca bakın periyot burada bittikten sonra Meltem kelimesinin içerisinde M harfi 2 tane ve E harfi 2 tanedir. Değerli arkadaşlarım her bir periyottan yani üçlü isimlerden K defa tekrar etmiş olsun. Bir tane de sonunda Meltem var. O halde toplam M harfi sayısı değerli arkadaşlarım 4 çarpı K, yani her bir periyotta 4 tane vardı, artı 2'ye eşittir. E harfi sayısı ise arkadaşlar her bir periyotta 5 tane vardı. 5 çarpı K artı 2 eşittir. Bakın burada M yazmıyorum. Neden? Çünkü periyot sayısına K dediğim için her ikisi de ne olmalı arkadaşlar? K olmalı. M harfi sayısı değerli arkadaşlarım 3x kadar iki basamaklı ve E harfi XY kadar. Şimdi bakalım arkadaşlar. 30 ile 40 arasında 4'ün katının 2 fazlası olan hangi sayılar var? 28, 2 eklersek 30. Arkadaşlar devam ediyorum. 4 yazarsak 32, 34 ve arkadaşlar ve 9 yazarsak 4 kere 9 36, 38 olabilir. Tabii K yerine bakın 7, 8 ve 9 yazdım. 7, 8 ve 9 yazdığımda bakalım uyuşacak mı arkadaşlar? 7 yazdığımda 7 kere 5 35, 37. Bakın arkadaşlar burada x 0'a, burada x 3'e eşit. Dolayısıyla burası olmaz arkadaşlar. 8 yazarsam 40, 42. Bakın x'lerin değeri aynı. İkisi de 4. Dolayısıyla olabilir. Ve 9 yazdığımda 45, 47. Bakın birinde 8, birinde 4. Uyuşmadı arkadaşlar. Olamaz. O halde x'in değeri değerli arkadaşlarım kaça eşittir? 4'e. Bakın y buradaki sayıydı. O halde y'nin değeri 2'ye eşit. X artı y toplamını sormuştu. Cevabımız 6. Yani B seçeneğidir. Başarılar dilerim.